Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Hırs.
Şimdiden çalışmaya başlamışlar.
Desenize karşımızda sağlam rakipler var.
Abartma Hakan. Baksana hareketleri yanlış yapıyorlar.
Bence sen hafife alıyorsun Zeynep.
Bu böyle olmaz. Rakiplerimizi yakından tanımamız gerek.
Nasıl olacak o?
Benimle gelin.
Enes, ulaşabildiğin hız bu mu gerçekten?
Daha fazla dayanamayacağım galiba.
Bırakmak yok. Devam.
Futbol oynamaya ne dersiniz?
Hem spor yapmış oluruz hem de kaynaşırız.
Hadi Ali. Koş.
Çağrı yapma.
Tutun onu. Tutun.
Hadi aşağı at, aşağı at.
Hadi.
Hadi.
Aa, nasıl kaptırdım topu?
Ah hadi ya.
At at hadi.
Hadi hadi yakala topu.
Hadi.
Hadi. Ah, çabuk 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 acele et, koş.
Fırsat vermeyin.
Ah, olamaz. Hadi.
Hadi.
Yakalayın hadi.
Yakalayın şunu hadi.
Hadi.
Önünü kes.
Gelin bakalım.
Hadi, harikasın. Aferin sana. Pas ver.
Buradayım buradayım.
Hadi.
Bana bana.
Hadi vur.
Hadi pas ver. Bu taraftayım.
Hadi. Hadi vur bakalım hadi. Yapabilirsin hadi.
Olamaz.
Aa,
Mete.
Harika.
Olamaz.
Yaşasın. <laughs> Bravo. Aferin sana dostum.
Neyse, moral bozmak yok.
Aa, hayır.
Güzel pas.
Evet! <laughs> Harika! Aferin sana!
Hadi tutun şunu. Yapma. Ben de, ben de.
Hayır!
Topu tutmak için oraya geçtin. Biliyorsun değil mi?
Ha? Güzel maçtı. Tebrik ederiz.
Tüm öğrenciler toplantı salonuna. Tüm öğrenciler toplantı salonuna.
İstanbul'daki spor okulları arasında düzenlenen şehir turnuvasında Koca Yusuf'la birlikte Naim Süleymanoğlu Spor Okulu, Yaşar Doğu Spor Okulu ve Ruhi Sarıalp Spor Okulu turnuvada şampiyon olmak için birbiriyle yarışacak. Şimdiden hepinize başarılar çocuklar.
Teşekkür ederiz.
Turnuvalar başlamadan önce size kendi alanlarında adını tarihe yazdırmış sporculardan söz etmek istiyorum. Resimde gördüğünüz kişi serbest güreşin efsane ismi Koca Yusuf. İri gövdesi, güreş becerisi, gücü ve sporcu ahlakı sebebiyle ona bu lakap verilmiş.
Umarım ben de bir gün Koca Yusuf gibi olabilirim.
Neden olmasın? Hiç kolay değil ama imkansız da diyemeyiz. Bir gün sizin de adınız Naim Süleymanoğlu ve Yaşar Doğu gibi efsanelerle beraber anılabilir. Bu turnuvalar da sizin için birer fırsat.
Evet, doğru.
Nasıl futbol oynadıklarını görmedin mi? Hepsi çok iyi, çok hızlı, çok...
Abartıyorsun Ali. Sadece bir futbol maçıydı. Turnuvayla kıyaslama.
Belki de haklısın. Evet sayın seyirciler, Koca Yusuf Spor Okulu'nun öğrencilerini heyecan sarmış durumda. Tribünler ayakta.
Mete.
Senin yapacak işlerin yok mu?
Evet, var. Turnuvalar için megafonumun ses ayarını yapacağım.
Ah, hiç değişmeyecek.
Hı.
Turnuvalara başlamadan önce size puanlama sisteminden söz edeceğiz. Okullar atlanan her tur için 1, kazanılan her şampiyonluk için 2 puan alacak. Kürek şampiyonu olan takım 5, bayrak yarışında birinci olan takımsa 10 puan alacak.
Merhaba arkadaşlar. İlk müsabaka 100 metre çeyrek finali. Ali, Hasan, Alperen, Murat, Halil, Enes, Sinan ve Erdem'e hepinize başarılar arkadaşlar.
<laughs> Kazandım.
Tekvando'da ilk çeyrek final maçı. Hatice Yasemin'e karşı.
Hadi Yasemin. Hadi. Hadi Yasemin yapma. Hadi bozma moralini Yasemin, hadi.
Çok iyiydin Hatice, çok iyi.
Hadi Yusuf, göster kendini.
Hadi Yusuf, yapabilirsin.
Yarı final için.
Hadi Burak. Yapabilirsin Burak, hadi.
Hadi Yusuf.
Bravo sana Burak.
Hadi.
Demek sol bacağın zayıf.
İşte bu Yusuf, çok iyi.
Aa,
Bravo.
bu ne zaman bu kadar güçlendi?
Tahtın sallantıda Hakan.
Aa.
Aa, şuna bak.
Evet.
Harikasın Yusuf.
Evet, harika. Çok bravo.
Harikaydın.
Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.